Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablamın torunu Zümra'nın birinci yaş günü. Ailecek toplandık, doğum gününü kutlayacağız. Ben hemen şöyle sizlere hazırlıklarımızı da göstermek istiyorum. Evet, ayakta olan anneanne. Evet, şöyle yapmış olduğumuz hazırlıkları göstereyim. Neler neler yapmış hanımlar maşallah. Yok yok. Sarmalar, salatalar, börekler. Evet. Evet, doğum günü çocuğumuzun annesi beyazları giymiş. Burada yeşilli halamız. Evet, Zümra bir yaşında. Güzel de bir konsept hazırlanmış. Evet, misafirler. Kimisi yerlerde oturuyor. Bir parkta yapıyoruz. Evet, teyzeler, yengeler, <laughs> kuzenler, <laughs> dedemiz, abimiz, eniştelerimiz, herkes burada. Evet, Zümra'nın bugün doğum gününü kutluyoruz. Yine oturmak için aile aile örtüler hazırlandı. Daha misafirlerimiz gelecek. Evet, Zümra'nın doğum gününü bugün hep beraber kutlayacağız inşallah.
İyi ki doğdun Zümra, İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zümra.
Zümra! Hadi alkış.
Ayağa bak. Ayağı nasıl yaptırıyor bir de ya. Baba ayağına bak.
Alkış.
Ay Sima'ya yapıyor değil mi o gün? Alkış sen. Hadi alkış Zümra. O gün geldi yanına yaptı ya Aysima.
Bakın.
Ona bakın. İyi ki doğdun Zümra. İyi ki doğdun Zümra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Zümra. İyi ki doğdun Zümra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Teyzeciğim ben bir geçeyim mi şöyle?
Hadi Zümra alkış.
Hadi pastayı keselim.
Ortadan girin. Beni almıyor değil mi? Ortadan girin.
Alkış yapın.
Tamam.
Ayşem bölüvereyim mi ben?
Şey, e, yengem servis yapacak.
Tamam.
O çok denk yapar da.
Tamam.
Sen bir versene ben şey
Evet. Zümra'nın doğum gününden bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.